Frosty Denim Lips diyebilir miyiz buna?
Evet diyebiliriz. Ne?
7 gün boyunca unuttuğum rujlar serisi. 5. gün için Anıl'ın bana seçtiği dudak kombosu. İlk rengimiz böyle bir mavi. Ve bunun üzerine de MAC'in Bubbles isimli bu frosty görünümlü ruju süreceğiz. Bu rujları da aslında geçen haftalarda aldım. Geçen haftalarda unuttuğum rujlar. Bu serideki ikinci mavi ruj oldu. Galiba Anıl mavi ruj seviyor. Biraz. Buna koyu mavi bir çerçeve yapalım. Yeterince koyu değil. Göz kalemi kullanacağım. Şöyle lacivert bir göz kalemim var. Evet, bu çok daha istediğim gibi duracak. Neyse, üstünü sileceğim artık sonra. Güzel metalik bir efekt kattı.
Bayağı iyi. Glosssuz değil mi bu?
Bu glosssuz ama senin üzerine seçtiğin bu Frosty Lips, yani birazcık daha dudakta metalik, birazcık daha parlak duran bir efekt verdiği için aynı zamanda parlak da duruyor.
Evet. Yani glosssuz evet ama parlak duruyor.
Onu fark ettin değil mi? İşte bu Frosty Lips.
Dışındaki kalemi de fark ettim, merak etme, çok güzel oldu.
Frosty Denim Lips diyebilir miyiz buna?
Evet diyebiliriz. Ne? Gloss sürmeyeceğiz değil mi bunun üzerine peki?
İstiyorsun.
Yo, süreceğiz.
Gloss da sürelim be.
Sürelim mi?
Gloss da sürelim.
Oo, bayağı iyi ha. Bir yap bakayım.
Bir daha ister misin?
Yap bakayım. Bakayım yeterli mi değil mi? Biraz şu taraflara daha.
Makyaj yapmak çok eğlenceli değil mi?
Yok. Sabır işi ya biraz.
Makyaj yapmak çok eğlenceli değil mi?
Evet. Şu an daha güzel oldu biliyor musun?
Gold ruju yapacağım.
Tamam.
Yarının videosu da bu.
Gloss'u var mıydı onun?
Ekleriz, yoktu. Bir bakarız.
Duruma göre bakacağız. Duruma göre.
Tamam. Seri bak, seri seri.
<laughs> Dur bu sefer ben o zaman diyeyim, sen şey yap.
Bir dakika dur. Tamam. Tamam.
O zaman. <laughs> O zaman.
Yarınki rujda görüşürüz.
O zaman.
Yarınki rujda görüşürüz.